Merhabalar, benim adım Elanur. Birazcık kendimden bahsedeyim. dokuz yaşındayım. En çok sevdiğim renk mor. En çok sevdiğim yemek de köfte. Arkadaşlarımı, öğretmenimi ve tabii ki beni büyüten ailemi çok seviyorum. Bisiklete binmeyi, kitap okumayı, ders çalışmayı da çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Musab. Çağlayan Çataloluk'ta ok- oturuyorum. Çağlayan Çataloluk İlkokulu'nda e, okuyorum. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarım ve öğretmenimi çok özledim. Bir an önce bu hastalığın bitmesini bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Adım Medine. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Yanımdaki Süslü. Büyü, hayallerim büyüyünce doktor olmak istiyormuş. Ben ben de öğretmen olmak istiyorum ana sınıfı. Ee, Süslü bir yaşında, ben sekiz yaşındayım. Ee, üçüncü sınıfa gidiyorum. Dördüncü sınıfa geçeceğim. Ee, Öğretmenimi özledim, arkadaşlarımı özledim. Okulların açılmasını istiyorum. Koronavirüsün gitmesini istiyorum. Arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum. Görüşürüz. Süslü de görüşürüz diyor.
Benim adım Muhammed. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. üç A sınıfına gidiyorum. Ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarımı çok özlüyorum. Öğretmenimi de çok özlüyorum. Hemen okuluma gitmek istiyorum. Ve arkadaşlarımla oyun oynamak istiyorum. Ders çalışmak istiyorum.
Benim adım Müberra. Çağlayan Çataloluk'ta yaşıyorum. üç A sınıfına gidiyorum. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok özledim. Virüs geldiği için okula gidemiyoruz. Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Eren, dokuz yaşındayım. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. üç A sınıfına gidiyorum. Arkadaşlarım ve öğretmenimi çok seviyorum.